Kıymetli altıncı sınıf öğrencilerim, dersimize hoş geldiniz. Tatil dolayısıyla uzaktan eğitimin ilk dersine araştırma soruları ve veriler konusuyla başlayacağız. Bu konuyla ilgili öğrenmemiz gereken birkaç tane tanım var. Önce onlara bir değinelim. Önce istatistik tanımımızı yapalım arkadaşlar. Belirli bir amaç için verilerin toplanarak sınıflandırılması ve yorumlanması ile ilgili yöntemleri içeren bilim dalına istatistik denir. Demek ki arkadaşlar, istatistiğin kısaca bir tanımını yapacak olursak, veriler yani bilgiler toplanıp sınıflandırılıyorsa ve yorumlanıyorsa biz buna istatistik diyeceğiz. İkinci tanımımız ise veri tanımı. Veri ise arkadaşlar araştırmalarda bir amaca yönelik toplanan bilgiye denir. Demek ki arkadaşlar kısacası verinin tanımı da neymiş? Bilgi. Diğer tanımıza geçelim. Diğer tanımımız ise arkadaşlar bizim için önemli olan bir tanım. Araştırma sorusunun tanımı. Araştırma sorusu ne demekmiş? Ona bakalım. Bir soru tek bir veri ile cevaplanabiliyorsa, soru bir gruba sorulmamışsa bu soru bir araştırma sorusu değildir. Peki araştırma sorusunun özellikleri nedir o zaman? Birden fazla cevap içeriyorsa, birden fazla cevap, burası önemli arkadaşlar, birden fazla cevap içeriyorsa ve soru bir gruba değil de birden fazla gruba, birden fazla kişiye, birden fazla kişiye soruluyorsa biz buna araştırma sorusu diyeceğiz. Şimdi burada bir alıştırmamız var arkadaşlar. Bu alıştırmamızı inceleyelim. Aşağıdaki soruların araştırma sorusu olup olmadığını belirleyerek tabloyu dolduralım diyor. Birinci örneği kendisi yapmış zaten. Sınıfımızdaki öğrencilerin en sevdikleri film hangisidir? Tüm öğrenciler, öğrencilerin cevapları. Yani soru birden fazla kişiye sorulmuş, birden fazla gruba sorulmuş. Evet, birden fazla olduğu için bu nedir arkadaşlar? Araştırma sorusudur. İkinci örneğimize bakalım. Bilgehan'ın en sevdiği ders hangisidir? Şimdi Bilgehan'ın en sevdiği dersin cevabı nedir arkadaşlar? Bir tanedir. Bir tane cevap vardır. Ama araştırma sorusu olabilmesi için ne olması gerekiyordu? Birden fazla cevap olması gerekiyordu. Ama burada en sevdiği ders bir tane olduğu için tek veri var. Cevabımız tek bir cevap olduğu için bu bir araştırma sorusu değildir.
Diğer örnekleri biz yapalım. Sitemizde yaşayanların en çok tercih ettikleri toplu taşıma aracı hangisidir? Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şu. Sitemizdeki yaşayan insanların verdikleri cevaplar birden fazla mı değil mi? Şimdi düşündüğümüz zaman sitemizde yaşayanların evet verdiği cevap nedir arkadaşlar? Toplu taşıma aracı birden fazla olduğu için birden fazla cevap verecekler. Birden fazla bir cevap alacağız biz burada. Ve dolayısıyla nedir arkadaşlar? Araştırma sorusudur. Diğer örneğimize bakalım. Ahmet'in boy uzunluğu kaç santimetredir? Ahmet'in boy uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi bu soruyu sorduğumuz zaman arkadaşlar bir kere bu soru birden fazla gruba sorulmamış. Bir kişiye soruluyor. Kime soruluyor? Ahmet'e. Yani Ahmet'in cevabı Ahmet'e soruluyor. Ve araştırma sorusunun tanımı neydi? Birden fazla cevap olacaktı ve birden fazla gruba sorulacaktı. Ama burada sadece Ahmet'e sorulduğu için bile nedir? Araştırma sorusu değildir. Peki Ahmet'in boy uzunluğu kaç santimetredir dediğimiz zaman alacağımız cevap nedir arkadaşlar? Tektir. Tek veri. Bir, sadece bir cevap alacağız. Tek veri olduğu için ve birden fazla gruba sorulmadığı için nedir arkadaşlar? Bu bir araştırma sorusu değildir. Evet. Diğer sayfamıza geçelim. Şimdi burada bir çözümlü araştırmamız var arkadaşlar. Hep beraber bunu yapalım. iki bin on sekiz yılı Ocak ayında on iki gün, iki bin on sekiz yılı Şubat ayında on sekiz gün, iki bin on dokuz yılı Ocak ayında on yedi gün ve iki bin on dokuz yılı Şubat ayında on dokuz gün yağmur yağmıştır. Yukarıdaki verileri sıklık tablosunda gösterelim. Şimdi arkadaşlar burada sıklık tablosu ibaresi var. Biz bu ifadeyi geçen sene beşinci sınıfta öğrenmiştik değil mi? Sıklık tablosu. Yani burada bakın arkadaşlar şu şekildeki şu tabloya biz aslında sıklık tablosu diyoruz. Evet, buradaki verileri ne yapmış arkadaşlar? Ee, sıklık tablosuna yerleştirmiş. Şimdi yıl buraya, aylar buraya gelecek şekilde tablomuzu oluşturuyoruz. Ve Ocak ayında on iki gün dediği için ne olacak o zaman? iki bin on sekiz yılı Ocak ayında on iki gün dediği için Ocak ve iki bin on sekizin kesiştiği yere biz on iki yazacağız. Peki iki bin on sekiz yılı Şubat ayında dediği için ne yapacağız? iki bin on sekiz ile Şubat ayının kesiştiği bu bölüme biz on sekiz yazacağız. iki bin on dokuz yılı Ocak ayında on yedi gün dediği için ne yapacağız arkadaşlar? iki bin on dokuz ile Ocak ayının kesiştiği yere de ne yazacağız? on yedi yazacağız. Ve aynı şekilde iki bin on dokuz Şubat ayı dediği için iki bin on dokuzda Şubat ayının kesiştiği yere de on dokuz yazacağız. İşte bu şekilde arkadaşlar ne yapıyoruz? Sıklık tablomuzu oluşturuyoruz. Şimdi araştırma sorularında dikkat etmemiz gereken noktalar var arkadaşlar. Buna değinelim. Araştırma sorularında araştırmanın adımları vardır. Şimdi bu adımlar nedir? Bir, veriler toplanır. Yani veri ne demekti arkadaşlar? Bilgi demekti. Bilgileri toplayacağız. Veriler düzenlenir. Bu topladığımız bilgileri düzenleyeceğiz. Sonra tablo oluşturacağız. Daha sonra arkadaşlar grafik oluşturabiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken şu, e, ya tabloyu ya grafiği oluşturacağız. İkisini de aynı anda yapmamıza gerek yok. Ve en sonunda arkadaşlar verilen sonuçlar analiz edilir. Yani biraz önce bizim yaptığımız gibi sıklık tablosunda yaptığımız gibi veriler analiz edilir. Şimdi arkadaşlar buradaki alıştırmaları ben size bırakıyorum. Buradaki örnekleri çözmek istiyorum ben size. Bu sorularla birlikte bu konumuzu bitirelim. Zaten bu konuyla ilgili geçen sene gördüğümüz için pek e, sizi zorlayacağını zannetmiyorum. Ama yine de e, soruları çözelim ve püf noktalarını size söyleyelim. Birinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi araştırma sorusu değildir? Araştırma sorusu olması için ne olması gerekiyordu? Birden fazla cevap ve birden fazla gruba sorulması gerekiyordu. A şıkkımıza bakalım. Okulumuzdaki öğrencilerin en sevdiği spor dalı hangisidir? Okulumuzdaki öğrenciler dediği için birden fazla gruba sorulmuş. Peki birden fazla cevap mı alıyoruz? E, düşündüğümüz zaman şimdi arkadaşlar e, ben bu soruyu Kemal Musab'a sorsam futbol der. Ahmet Hilmi'ye sorsam, Bilal'e sorsam voleybol der. Beyci'ye sorsam, Ahmet Kemal'e sorsam ne der? Basketbol der. Dolayısıyla okulumuzdaki öğrencilerin en sevdiği spor dalı birden fazla cevap gerektiriyor. Dolayısıyla bu nedir arkadaşlar? Hem birden fazla gruba sorulduğu için hem de birden fazla cevap alındığı için bu bir araştırma sorusudur. B şıkkımıza bakalım. Sınıfımızdaki kız öğrencilerin en sevdiği müzik türü hangisidir? Şimdi sınıfımızdaki kız öğrenciler dediği için birden fazla gruba sorulmuş. En sevdiği müzik türü dediği için de herkesin sevdiği farklı müzik türleri olduğu için nedir? Birden fazla cevap alıyoruz. Dolayısıyla araştırma sorusudur.
C şıkkımıza bakarsak öğretmenimizin en sevdiği şehir hangisidir? Öğretmenimizin dediği için bir kişiye sorulmuş. Ama araştırma sorusu olabilmesi için ne olması gerekiyordu? Birden fazla kişiye, birden fazla gruba sorulması gerekiyordu. Dolayısıyla bu bir araştırma sorusu değildir. Peki öğretmene bu soruyu sorduğumuz zaman aldığımız cevap birden fazla mı? Hayır. Neden? En sevdiği şehir bir tanedir. Dolayısıyla hem birden fazla gruba sorulmadığı için hem de birden fazla cevap alamadığımız için bu soruda bu bir araştırma sorusu değildir. Peki D şıkkımıza bakalım. Arkadaşlarımızın en çok okudukları kitap türü nedir? Şimdi arkadaşlarımızın dediği için birden fazla gruba soruluyor. Kitap türü dediği için bakalım herkesin vereceği cevap farklı mı olur? Evet, farklı olur. Ben bu soruyu e, Züleyha Erva'ya sorsam roman der. Ayşe Eylül'e sorsam hikaye der. Şevval'e sorsam masal der. Dolayısıyla verdikleri cevap birden fazla olduğu için bu bir araştırma sorusudur. İkinci sorumuza geçelim. Aşağıdaki araştırma konuları ve veri gruplarından hangisi kullanılarak iki farklı veri grubu karşılaştırılamaz? A şıkkımıza bakalım. altı A ve altı B sınıfı öğrencileri kardeş sayılarına göre karşılaştırılabilir mi arkadaşlar? Evet, karşılaştırılabilir. Hakan ve Hale'nin kalem sayıları karşılaştırılabilir mi? Evet, bu da karşılaştırılabilir. Tarık ve Tülay'ın oyuncak sayıları karşılaştırılabilir mi? Evet, bu da karşılaştırılabilir. Ama D şıkkındaki çözülen soru sayısı ve Ece arasında, Ece'nin çözdüğü soru sayısı arkadaşlar bir karşılaştırma var mı burada? Hayır. İkinci bir isim daha olsaydı Ece ve kim diyelim şimdi sınıfımızdan? Evet, parmakları göreyim. Şerife. Ece ve Şerife'nin çözülen soru sayısı deseydi o zaman bu iki veri grubu karşılaştırılabilirdi. Ama sadece Ece dediği için karşılaştırılamaz. Üçüncü sorumuza geçelim. Yukarıdaki tabloya göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi bu tablomuzun ismi neydi arkadaşlar? Söylemiştik. Sıklık tablosu. Şimdi bu tabloyu okumayı biliyoruz zaten arkadaşlar. beşinci sınıfta öğrenmiştik. A şıkkına bakalım. Muğla'ya Haziran ayında otuz dört bin turist gelmiştir diyor. Şimdi Muğla ve Haziran'ın kesiştiği yere bakacağız. Muğla ve Haziran'ın evet kesiştiği yer burası. otuz dört bin turist gelmiştir. Doğru.
İzmir'e Ağustos ayında kırk bir bin üç yüz turist gelmiştir. İzmir'e Ağustos ayında, evet, İzmir ve Ağustos'u karşılaştıracağım. İzmir ve Ağustos'u. Bakıyorum. yirmi altı bin beş yüz turist gelmiş ama bize kırk bir bin üç yüz turist gelmiş diyor. Demek ki bu şıkkımız yanlış olacak. Peki diğerlerini inceleyelim arkadaşlar. C şıkkında Muğla'ya Temmuz ayında yirmi iki bin dokuz yüz turist gelmiştir. Muğla ve Temmuz ayını karşılaştıracağız şimdi. Evet, Muğla ve Temmuz'un kesiştiği yer burası. yirmi iki bin dokuz yüz. Evet, doğru. D şıkkına bakacak olursak İzmir'e Haziran, Haziran ayında otuz dokuz bin dört yüz turist gelmiştir diyor. Bakalım İzmir ve Haziran'ı karşılaştıracağım. Evet, İzmir ve Haziran'ı karşılaştığı yer burası ve burada da otuz dokuz bin dört yüz turist var. Diğer sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuz. Tabloya göre aşağıdaki grafiklerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi dosya sayılarını tablo olarak vermiş. Sıklık tablosuyla vermiş arkadaşlar dosya sayılarını. Yukarıdaki tabloda Zuhal ve Ferhan'ın bilgisayarlarında kayıtlı dosyaların türlerine göre sayıları verilmiştir diyor. Ee, bakalım arkadaşlar şimdi. Zuhal'in bilgisayarında genel kültür elli olacakmış. Zuhal yeşil boyalı olanlar. O zaman bakalım Zuhal'in bilgisayarında genel kültür, buraya bakacağım, genel kültürü elliymiş. Evet, doğru. Sarılarda Ferhan. Bakalım Ferhan'ın bilgisayarındaki genel kültür dosyası otuzmuş. Evet, burası otuz. Doğru. Seminere bakalım şimdi. Seminer dosyalarına. Zuhal'in bilgisayarındaki seminer dosyası yirmiymiş. Ferhan'ın kırkmış. E, Zuhal yeşildi. Bakalım, evet, seminer dosyası yirmi. Zuhal'in, Ferhan'ın da kırkmış. Evet, bu da doğru. Zuhal'in bilgisayarındaki yazı dosyalarına bakalım. otuz, Ferhan'ın ise yirmi. Zuhal yeşil olanlardı. Zuhal'in otuz, Ferhan'ın yirmi. Evet, A şıkkımız nedir arkadaşlar? Bunun doğru cevabıdır.